Vatandaşlarımız hiç korkmasınlar. Dini vecibelerini yerine getirmeleri konusunda hiçbir eksik yok. Her yıl olduğu gibi hazır olan hayvan sayımız aşağı yukarı %50 fazlası. Yani 1.2 milyon büyükbaş, 3,5 milyon da küçükbaş hayvan kesim için hazır bekliyor. Geçen yılda aşağı yukarı 800 bin büyükbaş kesildi, 2.7 milyon da küçükbaş kesildi. Yani her yıl 3 aşağı 5 yukarı %50 daha fazlasını sektör hazır ediyor. Bu konuda vatandaşlarımız dini vecibelerini yerine getirmeleri konusunda herhangi bir endişeleri olmasın. Tabii ki gelenek gereği burada bir tokalaşma, uzun süreli bir tokalaşma oluyordu. Artık bu sene içinde bulunduğumuz ve hala devam eden pandemiden dolayı da bu tokalaşmalar olmayacak. Mümkün mertebe sosyal mesafelerle bu işler halledilecek. Maskesiz asla hayvan pazarlarına girilmeyecek. El dezenfeksiyonu ve ateş ölçümleri yapılacak. Satış yerinin etrafları sınırlandırılacak. Uygun giriş ve çıkış kapıları, yani hayvan satış yerlerinde bunlar oluşturulacak. Kulak küpesi, veteriner sağlık raporu, hayvan pasaportu ve nakil belgesi olmayan hayvanlar asla hayvan satış yerlerine, kurban satış yerlerine alınmayacak. Çadırlar arası mesafe en az 2 metre olacak ve hayvan bilgileri HAYSAK uygulamasından sorgulandıktan sonra hayvanın alım satım işlemleri gerçekleşecek. Bu sene her yıl olduğu gibi zaten hijyen tedbirlerini maksimum derecede alıyorduk ama Covid'e özel bazı ekstra tedbirleri de aldık. İnşallah vatandaşlarımız dini vecibelerini istedikleri şekilde, istedikleri konforda yerine getirebilecekler.